Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tipe bak. Tipe bak. Delireceğim ya. Annem elbisemi yıkamış. Annem elbisemi yıkadığı için bu bok gibi şey giymek zorunda kaldım. Sikerim. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Supermarket Simulator ve konuşan Supermarket 2 Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, ikinci bölümünü çekelim dedim. Bakalım tekrardan nasıl gidecek, nasıl olacak seninle birlikte göreceğiz. Oğlum vallahi delireceğim. Çok kötü. Maske yakışmıyor. Ne tövbe estağfurullah. Ya delireceğim. Oh, neyse şöyle hani <laughs> ama bu ne, yılana benzedi amına. Neyse devam edelim şimdi. Bakalım eşyalarımız var mı? Bok var. Ben bütün dünyayı zaten almışım zaten. Aynen un gereken. Aç, yerleştir. Hemen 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 hızlı hızlı bir şekilde. Şimdi açılımsı, evet açılımsı. Açılışımızı yapmış bulunmaktayız. Ananı kim kirpiklere bak. Örümcek ayağı gibi çok şey oldu. İğrendim. Ne diyor? Krallık göz işte ben expensive, siktir git babanı senin ha. O pahalıysa ama seni ya. Set price. 6.80 abi. Hiç daha ne yapmam bekliyorsun? 6.53 lira. He, şimdi ben bunu ne yapayım? 6.53 ise 6.53 ben 6.61 yapacağım. Şimdi aldın. Ne kadar o? Gelirsin eyvallah. 5 dolar. V. Yazmadan yapmaya çalışıyorum amına koyayım. 5 dolar. 5 dolar vereyim. Tamam hadi gelirsin. Oo, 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 oo. Ne oluyor ama? Çok iyi bir Creole istiyor. Herkes ucuz ya göt. Tövbe estağfurullah. Engelli midir nedir bu? Aldığının daha pahalı. <laughs> Mal. Salak. Yani tövbe estağfurullah. 50. Siktir git 50. 8 tamam evet. Ben bu elbiseyi bir daha giyersem var ya. Benim adım Turkardas olmasın.
Neyse neyse, bakın bakın şimdi. Abiniz size bak konuşamıyorum. Size marketi öğretiyor bak, nasıl yapacaksın, nasıl edeceksin, onu öğretiyor sana. Gidebilirsin. Helal lan, bak böyle full değil işte. 19.83. Oo, ne oluyor lan, ne oluyor işte bu. Tam verin. 28 56 25 26 27 28 55 6, tamam, bak görüyor musun, senden daha iyi mesela. 6,61. 661 dolar olsaydı. Tamam eyvallah. Bak böyle tekte verin ha. Beni uğraştırmayın. Sikerim ha. Estağfurullah. Piç. Burası bu çocuğu aniden gelir mi? Koptu burada. Oğlum bak. Çok şey. Oo, oğlum. Birazcık bekleyin la. Kasiyer. Günlük 155 gün. Kasiyer kasiyer. Ananı. İnterneti götüne sok. Piç. Şimdi aç. Ablam sen biraz bekle. Sen biraz bekle çünkü canım istedi. <laughs> Neyse siktir et ya, hiç komik değildi. Serial fonik. Hızlı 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 hızlı. Lan fırlat ya. Giremedi zaten de. Nasıl aldım ben onu? Neymiş bu? Şuraya aynen geçir. Şimdi fırlat gitsin. Oo babanız. Ama şimdi zaten bunlar var. Sizinle birlikte ileride geliştireceğiz buraları. Oğlum hadi ben bir daha böyle bir şey giymeyeceğim ya. Ben beyaz gösteriyor. Bir de çok kötü gözüküyor. Şu bir tane yılana benziyorum. Adı nedir o yılan? Hatırlamıyorum o yılanın ismini. Aynı onun gibi açılmış. Kapşon. Geldim geldim geldim. 26 44. 26 44. Gidebilirsin eyvallah. Şimdi ne oldu? Koş koş koş. Şimdi kasiyer 5 günlük 150. Tamam. Aman bakayım nasıl yapacağım. Hadi bakalım.
Bunun durma limiti var mı gerçekten? Ananı. Skip the morning. Günü atla. Eyvallah. Şimdi bak. Açık. Hemen gelin. Hemen gelin. Koşar adım koşar. Ablam poşetleriyle geliyor. Koş koş. Bu arada benden <laughs> Bu ne amına koyayım? Anlamadım ki bir bok. Hiç bok. Ne istiyorsun? Bir tane un istiyorsun ve alayım hemen bir tane. Nasıl artık ne yapacağım bilmiyorum. Ananı sikeyim. Hayır vermeyeceğim. Allah Allah. Bir tane 4 dolardan. Bir git. Etme. Tamam, bir tane böyle. Anladım. Şimdi aç. Ha, değil mi? Bir tane crafting diyor. Yanlış paket. Siktir git. Siktir git aklıma. Control trail. Sana mı? Şimdi bak. Hızlı bir şekilde onu her şeyi unuttum gittim ben onu. Hızlı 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 bu oyunu halledeceğim. Yerleştir. Al. Sana kutu vereyim ben. Ne istiyor bir tane? Değil mi böyle? <laughs> Böyleymiş amına koyayım ya. Ben de diyorum neydi bu piç? Tamam siktir gidelim. Uf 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 uf. Oyun kastı amına. Lan ne oluyor ne oluyor? Oğlum o kadar zenginim ki oyun kasıyor. Görüyorsun değil mi? Kıskanma. Free. Siktir git. Beko. Bana ne? Menajer var. Şimdi yeni lisanslar satın alma vakti. Evet işte bu. Ananı. Ben niye keşke almasaydım lan lisans. Ki. Hepsinden iki iki alacağım çünkü canım istedi. Acaba hangi kafayla alıyorum ben bunları? Geleceğim seni her gelirken buna bastığına vik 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 diye öldürürüm ha. Şimdi.
<laughs> Reject ne demek oğlum? Filter. Tamam, şimdi hepsinden ikili ikili alıyoruz. Oğlum değil mi böyle olacak diye. Yeni gelenlerden satmaya başlayalım. Evet. Aa, şimdi bak, bende buzdolabı olmadığı için buzdolabı olanları kaldıracağım da bok kaldırırım. Nereden kaldıracağım? En son ben ne almış? Eksili bir. Şunu da şunu da alma. Şu ikisi olur mesela. Şu ikisini al gitsin ya. Şimdi 28'den neyini çıkaracağız biliyor musun? Kalsın kalsın o yağ dolapta olur. Sil. Kalsın. Ananı. Sikeceğim ama ha. Sik. <laughs> Hiç bok yapamadık. Şimdi bak. Yumurtaları sil. Pasta, spagetti. Spagetti. Coffee medium narvalo. Onam. Sugar, flour, suyu, yağ. Bunu. Tamam, şimdi hepsini satın al dedik. Evet. Ay, görüyor musun? Piç. Ben daha satış yapmamışım, yanlış benden şey istiyor. Krista siktir git lan, pahalı mahalı değil oğlum, delerim seni ya. Evet. Yeni sipariş. Ama öldüreceğim bu oyunu ha. Salak salak işler yapıyor. Abi siktir git lan, belanı bulurum ha. Piç. Ne kadar den istiyor? Hepsi 140 dolar. Ama ben bu çocuğu delerim ha. Evet, şimdi bugün de satış yaptığımıza göre hani bak bak öyle bir geliştim ki. Artı 60. Şimdi kutularım geldi. Oğlum. Aç. Gelmiş. <laughs> Ne oldu? Şimdi ne kadar satıyor? Market 6.44. Ben ne kadar satayım? Ben de 6.64'te satacağım. Ya, neyse. Throw diyelim gitsin. Benim onu geçtim de öbür şeyleri nerede? Ben bir sürü şey sipariş ettim. Var mı orada? Yerim seni ya, tövbe estağfurullah.
Tamam, işte bu. Şimdi bunları da hallettiğimize göre ne istiyorsun başka? Evet evet evet, hadi çalış. Siktir git sen. Kasiyer sen siktir git, ben yapacağım bu işi. Bak, bakın görüyorsunuz 6.64. Helal lan, benden daha hızlı çalışıyor. <laughs> Şimdi ben çok zengin olduğuma göre hadi dükkanı kapatıyorum, gidelim hadi. Aha. Var lan. Oğlum bunlar niye böyle tek tek spamlanıyor? Şimdi pat. Sana sana sana. Şimdi bak. Şimdi to. Gönder. Heh. Şimdi al. Gönder. Tamam. Tekrar al. Ve tekrar gönder. Evet, işte bu. Ben hepsinden 2-2 almıştım abi. De nasıl soruyor ki şimdi? Oğlum keşke kasiyer almasaydım ya. Evet arkadaşlar, işlerimizi böyle hızlıca büyüttük. Gördüğünüz gibi. Aha, daha yeni getirdi gerizekalı. Çok yavaş. Lan niye o kadar yavaş bu paketçi? Ona girsin paketler. Tövbe estağfurullah. Evet, bugün de tamamlamış olduk sizlerle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi oyunda kas internet mi açılıyor? Evet, gördüğünüz gibi bak bakın yeni bir böyle bir yakışıklı kasiyer aldık gördüğünüz zaten. Görüyorsunuz bir tokadı çakacağım, bayıltacağım. Neyse. Şimdi bakın şöyle kendimizi bu eşyalarla geliştirdik. Ne diyor? Ne diyorsun sen ama? Evet bakın gördüğünüz gibi. Şimdi ekmek, aynen ekmek çok önemli. Şimdi ne kadar? 6.53. Ben 6.90'a satarım. 70. Şimdi 4 tane item at gitsin. Hani gördüğünüz gibi şimdi ben konuşmayı unuttum anasını satayım. Ha böyle bir arkadaş geldi. Böyle bir eşyalar istiyor bu kadar para karşılığında. Herhalde şey ya bu nasıl diyeyim. Ne denir lan bunlara ya? Ya ne bileyim ya işte böyle böyle biraz yükselttik marketimizi. 6 seviye artı 100 veriyor. 6 artı seviye olduk. Konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Gördüğünüz gibi abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendine bak. Kendine. Bak kendine çok iyi bak, tamam mı? Kendine çok iyi bak. Seviliyorsun. Hoşça kal.